Merhabalar, ben plastik cerrahi uzmanı operatör doktor İlker Manavbaşı. E, yaptığımız ameliyatlarla ve e, diğer cerrahi işlemlerle ilgili bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. E, bugün sizlerden gelen soruları e, yanıtlayalım istedik. E, şimdi sorularımıza şöyle bir göz gezdirelim. E, soru soran hastamız birkaç ay önce gözlerinin altına yağ enjeksiyonu yaptırmış. Daha sonrasında eline e, orada böyle topaklanmalar geldiğini söylüyor. E, bunlardan nasıl kurtulabilirim diye. Şimdi <clears throat> başka videolarda da daha önce izah etmiştim. Yağ enjeksiyonu yapma teknikleri var diye. Çünkü her işlem özellikle yağ enjeksiyonunda kullanılan tekniğe bağlı olarak sonuçlarda ciddi farklılıklar oluyor. Yani kalan yağ miktarında, yağın verdiği sonuç olarak, oluşan komplikasyonlar olarak ve yani işlemden sonra oluşan sorunlar açısından çok farklı bir yelpazede durumla karşılaşabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi de özellikle göz altlarında topaklanmalar. <clears throat> Şimdi e, tabii gözaltı bölgesi çok ince. E, doku kalınlığı çok az. E, eğer oraya bolus şeklinde, yani böyle bir enjeksiyon yapar şekilde yağ enjekte edilirse, e, tarar şekilde değil de o bölgeyi tarayan şekilde böyle e, ona biz bolus diyoruz. Yani ne bileyim mesela bir enjeksiyon e, enjektörün yarısı bir yere, yarısı bir yere olacak şekilde böyle göllendirmeler şekilde enjeksiyon yapılırsa e, topaklanmalar çok sık olabilir. E, tabii ki bu durum oluştuktan sonra bunun düzeltilmesi de maalesef ameliyat oluyor. Yani o bölgeyi bir kesiyle açıyorsunuz kirpik altından girerek ve o topaklanmış olan yağların oradan temizlenmesi gerekiyor. Önemli olan bunun önlenmesi. Bu açıdan da böyle göllendirecek şekilde enjeksiyonlar yerine o bölgeyi tarayarak yapılan enjeksiyonlar, daha önceki bir videomuzda göstermiştim. Enjekte edilen yağ, bu da mevcut yağ. Dolayısıyla bunlar böyle birbirinin içine girecekler ki hem enjekte edilen yağın kalıcılığı iyi olsun hem de bu topaklanmalar olmasın. Yani düşünün ki bu yumruğumu yağ olarak düşünün. Dokunun içerisine bunu enjekte ediyorsunuz. Dolayısıyla hele bir de bunun etrafında ufak ufak kanamalar olursa ciddi topaklanmalar oluşabilir. Bunları ortadan kaldırmak çok zordur. Bazen masaj faydalı olur ama erken dönemde yapılır. Masajın da yani bir yandan bir şey düzeltirken bu sefer de yağ, enjekte edilen yağların kalıcılığını da azaltmış oluyoruz. Dolayısıyla öncelikli olarak tekniği gözden geçirmek gerekiyor.